Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ETS oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Volvo tırımız var. Arkasında çift dorse. Videoya geçmeden önce ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın ve videoya geçelim. Ama ilk başta ben şöyle bir bu kısa lamba oluyor. Bu da uzun. Açtım. Şu şekilde sinyallerimiz var. Sağ sinyal, sol sinyal. Şimdi oyuna başlayabiliriz. Ama ilk önce bir koltuk ayarı yapıp hemen geliyorum. Bir dakika ya. Nereden yapılıyordu ya? Uy, unuttum. Heh, burada. Şimdi. Ya. Şöyle birazcık arkaya gelsin. Ve görüş açısı birazcık, pardon. O zaman şöyle yapalım ve böyle daha iyi oldu bence. Direksiyon birazcık yukarı kalksın ve bize yaklaşsın. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şu anlık iyi benim için. İlerleyen vakitlerde belki değiştirebiliriz ve videoya geçelim. Çift dorse var. Geniş almamız gerek. Belki bazı yerlerden geçmez. Ben de oyuna yeniden başladım. Demo sürümü. Yani deneyeceğim. Eğer beğenirseniz ben de alabilirim. Ama almam için desteğiniz gerekiyor. Şöyle bir gazlayalım ev. Değil mi? Buradan döndük. Sinyal kullanmayı unuttuk. Bu nasıl bir yol ya? Boşver, ileride dönerim. Ha, buradanmış. O zaman sinyalimizi verelim. Şu şekilde yanlara bakabiliyoruz. Bakın bu farlar kapalı, kısa açık. Buradan sola dönüş yapacağım. Birazcık daha ileridenmiş.
Geniş almam gerek. Kurtardım arka, kurtardım. Tamamdır. Arkadaşlar uzun yolumuz galiba. Oyun 200 oyun saatine göre 4 saat sürüyor. Tabii ki de bu daha az bir süre olacak. O böyle gazlayacağız, sollamalara çıkacağız. Dolu dolu bir video olacak sizler için. O yüzden izlemede kalın. Desteğiniz gelirse bu videoyu daha çok bir şekilde çekerim ve oyun yüklemeye çalışırım. Arkadaşlar demo sürümü olduğu için şu anda 90 limitine takıldı. 90 limitini geçemiyor. Ben de bundan çok hiç memnun değilim neredeyse. Yani 90-90 gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi gaz kesmeye başlıyor araba. Bu da benim için hiç şey değil yani. Yapıştır git kardeşim, sana niye gaz kesiyorsun? Yolmuş. Recep İvedik'in sahnesi var ya arkadaşlar. Ak git kardeşim, ak git. Düpdüz yol. Hava. İleriden sağa döneceğiz. Gazımızı keselim. Yolumu kaçırdım ben. Yolu kaçırdım. Bir şey olmaz, yol uzamış oldu. Çift dorse olduğu için daha da dikkatli, daha çok ileri gitmemiz gerek. Şimdi tek dorse olsa şimdi girmiştim şans şeride. Tabii ki aynı zamanda yolu da takip etmem gerek. Ya efil efil gidiyoruz. Ya adamlar sağdan yağdırıyor. Biz de sol şeride geçelim. Jettir baba.
Böyle uzun akşam seyahati gibi bir yol geçecek. Yanlardan tabii otomobiller yardırıyor. Siz daha çok beğeni atarsanız belki istediğiniz modları yükleyip oynayabilirim veya yeni şeyler ekleyebilirim. Oyunu satın alabilirim. İstediğiniz gibi arkadaşlar. O sağ daralıyor. Arkadakileri bir uyaralım. Hız limiti 80 otomobiller için ama biz tırla 90'da gidiyoruz. Yapıştırın be kardeşim. Yani limitör kalktı onlara. Biz tabii yine 90-90 gidiyoruz. Allah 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 Allah. Arkadaşlar 2 dakika kulaklığı şarja takmam gerekti. Çarpmadan devam ediyoruz. Buradan sağ yapacağız. Bu sefer burayı da kaçırmayalım. Aa, doğru, bu Almanya'daki yollar böyle olduğu için sürekli unutuyorum. O yüzden kaçırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani tekrardan oyunu eskiden oynuyordum ama yeniden başladım. Yavaşlayalım. Çünkü burada bile otomobillere 50 limiti var. Biz tırla 55'ten giriyoruz. Yani öyle düşün. Bir de çift dorseyle. Yolumuza çıktık. Evet, arkadan fazla bir araba gelmiyor. Sol sinyalimizi verelim. Sola geçeceğiz. Tekrardan sinyalimizi verdik. Bu video yani sıfırdan Assetto Corsa, isterseniz Assetto Corsa'da oynayabilirim. İstediğiniz her oyunu oynayabilirim arkadaşlar. Şeridimize girelim. Kaçırmayalım şimdi şeridi. Hadi be kardeşim. 90-90 gidiyoruz.
Çift dorsa var tabii ki, bu daha da daha da zor bizim için. Sağ sinyalimizi verelim. Ve sağ şeridimize geçtik. Soldan araba gelmiyor ama yine de biz sol şeridi işgal etmeyelim arkadaşlar. Gerçek hayatta da böyle hız limitlerini geçmeyelim. Sonuçta bu bir oyun ama oyun deyip de geçmemek lazım. Gerçek hayatta da kurallara uymak lazım. Sağa girmeyeceğimizi belli edelim ve sağa girecekler girsin. Ah pardon. Kulaklığı ayarladım. Jettir baba. Trafik kurallarına uyalım. Uymayanları da uyaralım. Haydi denk bejo. Arkadaşlar bu arada ilk videom olduğu için hani YouTube'da daha önce videolar çekmiştim ama yol daraldı. Bu nedir? Bu ne biçim rezalet kardeşim? Her yerde mi çalışma var? Emniyet şeridine kullandıracağınız bize. Sol şeridimize geçtik şeref. Bunlara böyle yapacağım. Bu nedir be? Sinirimi bozdunuz yolda. Tabii ki de gerçek hayatta böyle şeyler yapmayın. Trafiği tehlikeye atmayın arkadaşlar. Daha dikkatli bir şekilde sürün. Yakıtımız da kadar var. Yakıtımız daha dolu. Yani uykumuz da var. Yani oradakiler neydi ki? Gecenin saati 3'ü biz yollardayız yani. Bu ne be? Bıktık ya. Bir gördüğüm dinlenme tesisinde uyuyacağım. Sabah olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Öyle yola çıkacağım. Bana ne kardeşim, gecenin köründe götürü istemeseydiniz. Değil mi arkadaşlar ya?
Ne bekliyorsun kardeşim? Geç. Sanki bizimle dalga geçiyor bunlar da ya. Hadi denk beyjo. Araçlarda 120 limit var. Bizde 90. Bu ne lan, bu ne? Bu ne biçim Almanya ya? Almanya'da hani hız sınırı yoktu bazı yerlerde? Yalan arkadaşlar, yalan. Kolay gelsin. Yol ver lan. 95, 96, 97, 98, 99, 100 yapıştır be. Avayran. 110. 120 görür müyüz? Tüh, yavaşlamaya başladı. Allah, trafik. Heh, tamam, kaza olmuş. Geçmiş olsun. Az kalsın bize kaza yapıyorduk. Hadi be. Nerede kaldınız kardeşim? Basın gelin işte. Başlarım hızınıza da. Şeridimi korumaya çalışıyorum ama klavyeden oynadığım için fazla iyi koruyamıyorum arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Yola başladığımızda yolu kaçırdığımız için 5 saatlik yolumuz vardı şu anda oyunun saatine göre. 1 saatlik yolumuz kaldı. Az kaldı ya. Uyku ihtiyacımız da biraz var. Uyuyacağız biraz, uyuyacağız. Sağ şeritten gidelim biz.
Eyvah. Tabii ki hırs sınırları. Ay, kırmızı ışıkta geçme ihlalini kapattığım için vallahi arkaya vurduk ha. Çift dorsal olduğunu unutmuşum. Ben de kaptırıyorum geliyor mu ya? Bir dahakine böyle olmaz arkadaşlar. Yani ikide bir unutuyorum. Ve yarım saat 40 dakika gibi bir yolumuz kaldı. <clears throat> Vardık vardık.
Jattır baba.
Karşıdan araba gelirse yandık. Allah seni. Bunun tavanı yüksekmiş. Yatağımız da burada. Allah Allah. 7 dakikalık yolumuz geldi, kaldı. Vardık. Son anda durduk. Başardık arkadaşlar. Şükür dorsemize, tırımıza fazla hasar aldırmadan geldik. Güzelce ne kullandık. Geniş almamız gerek.
Bakın el freni çektik ya. Gaza oturun arkadaşlar. Bak sarı yanda el freni bırak. Birazcık geniş açıdan almamız gerek. Geldik en zor kısma. Bu sefer buna deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Aa, doğru, çift dorseli olduğu için koyamıyoruz. Birazcık geri. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 5309 lira kazandık ve seviye 2'ye ulaştık. Tebrik ediyorum arkadaşlar hepinizi. Sizi de tebrik ediyorum. Burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Hep bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Kapatamıyorum. Neye bassam arkadaşlar? Değerli yüke basıyorum bu sefer. Uygula. Canım benim, uygula. Yine kapatamıyorum.